Allah Teala methederken, samimi müminlerden bahsederken Ahzab suresinde ne buyuruyor? Estaizu billah minel müminine ricalun sadakû mâ âhedullah aleyh. Müminlerden öyle erler, öyle erkekler var ki Allah'a verdikleri sözde sadık oldular. Methediyor sadıkları. Kaçmadılar. Feminhum men qadâ nehbehu. Kimi muradına erdi, şehit oldu. Handek'te, Uhud'da, Bedir'de. Ve minhum men yentazır. Kimisi de şehit olmayı dört gözle bekliyor. Ve mâ beddelû tebdîlâ. Onlar asla sözü değiştirmediler. Yahudi gibi, münafık gibi, İbn-i Selül gibi, Übey İbn Selül gibi Uhud'un yarı yolundan dönmediler. Handek'te gelip yalan yere ne diyorlar? İnne buyutena avratun. Ya Resulallah, bizim evlerimiz çok zayıf. E, düşman bir duvara dayansak kırar girer içeri, çoluk çocuğumuz da korkuyor. Bize müsaade ederiz evlerimize bakmaya, tamire gidelim. Allah Teala buyuruyor. Ve mâ ye bi'avra. Evleri öyle zayıf değil diyor, dedikleri gibi değil. İn yuridûne illâ firâra. Onlar kaçmak istiyorlar. Ve lev duhilet aleyhimul aktâriya thümme su'ilul fitnete leâtevhâ. Allah. Düşman o diyor, onların evlerine, yurtlarına bassa, onları yakalayacak olsa, sonra da onlara gavur olun dese hemen seve seve gavur olurlar diyor. Ve mâ televvezû bihâ illâ yesîrâ. Çok az bir şey eğlenirler, duraklarlar, beklerler. Ondan sonra tamam ya, Amerika süper güç, kimse dayanamıyor. Biz de böyle Müslümanız diye kırılacak mıyız? Gavur olun der çıkarlar. Korkudan. Ve lekad kânû âhedullah min kablu lâ yuvellûne ledvâr. Halbuki daha önce benle sözleşmiştiler. Düşmana arka verip kaçmayacaktılar. Ve kâne ahdullâhi mes'ûlâ. Allah'ın sözü mutlaka bir gün sorulacaktır diyor.
Allah.
Zaten de kaçış da fayda etmeyecek. Kul len yenfa'akumul firâr in ferartum minel mevti evil katl. Ölmekten ya da öldürülmekten kaçıyorsanız da Habibim söyle ki onlara kaçışınız asla fayda vermeyecektir. Gavur da olsanız kurtulamayacaksınız. Başınıza yazılan bela yine gelecek. Bari Müslümanken gelsin de ahireti kazanın. Ve yine lâ tümette'ûne illâ kalîlâ. Zaten o zaman çok az yaşatılacaksınız. Yani diyelim kaçtın, kurtuldum zannettin. Nefsi kurtuldun. Ezrail Aleyhisselam başında bekliyor yani. Nereye kurtuluyorsun? Kafirlerle birleştin, gavurlara meylettin, taviz verdin. Artık sırtımı sağlam yere yasladım, benimle kimse uğraşamaz dedin. Seninle kim uğraşamaz? Gel aşağı Ezrail Aleyhisselam devirecek biraz sonra zaten. Dünya kaç dakika?
Kul men zellezî ya'simukum minallah. Habibim söyle ki sizi Allah'tan kim kurtarabilir? İn arâde bikum sû'en ev arâde bikum rahme. Allah size iyilik dilese veya kötülük dilese, azap dilese kim engel olabilir? Kim mani olabilir? Ha işte en süper dediğin güçler kasırga gelecek diye önceden ilan ediyor. Çıkmış bir de utanmadan çok fena kasırga geliyor, kıyamet de kopabilir diyor. Yani kıyamet gibi diyor yani. Hemen kaçıyoruz diyor. Beyaz Saray'dan da yok, o da pılını pıtısını topluyor gidiyor. Helikoptere binmiş. Kasırga gelirse diyor burayı kaldıracak diyor. E sen süper güçsün. Kasırgaya karşı bir düzen kuramadın. İşte teknoloji çok ilerledi. Kasırgayı önceden haber verebiliyor o kadar. Çok ilerledi. Kaçmayı yani önemli. O, o da bir tabii ki. O da bir ilerlemektir. Yiğitlik ondur, dokuzu kaçmaktır. Şey değil yani. Kaçıyor. Bir hortum, bir fırtına, bir kasırga, yangın. on dört bin hektar Amerika'da şimdi kül olmuş. Teksas eyaletinde. Ondan sonra oralar, buralar on dört bin işte söylüyorlar ne kadar yerler. On kaç bin kişi çalışıyor. İşçi, itfaiye kaç bin sönmüyor. Çok kuraklık var. İşte elli senedir böyle yangın olmadı. Rüzgarda diyor yangına denk geldi. Lan denk gelmedi işte, Allah Teala onu yaktı, buradan da üflüyor. Sen yakıyorsun Müslümanların ocağını, Allah seni yakıyor nefesini, ciğerini, ocağını. E durdur, durduramıyor. Allah diyor size bir kötülük diledi, kim koruyacak sizi söyle Habibim, sor bakalım. Onun için kafire güvenip de Allah'tan kaçılır mı ya? Ve lâ yecidûne lehum min dûnillâhi veliyyen ve lâ nasîrâ. Allah'tan gayri ne yar ne de yardımcı bulamayacaklar. İtaat üzere olalım. Ecelimiz nerede gelse bulur bizi. Taviz vermemek lazım. Sadık olmak, doğru olmak, dürüst olmak. Müminlerden sözünde duran sadık erler var. Allah'ım bizi o erlerden eyle ya Rabbi. Amin. En ufak dünya menfaatleri karşılığında dönenlerden etme bizi ya Rabbi.